Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün kızımı aldım yanıma, dedim videoya. Bir onunla giriş yapayım arkadaşlar. Az önce saldım onu, bir on on beş dakika oldu, dedim iyi bir geçsin diye. Ama beni görüyor, çen çen bağırıyor. Yanındayım gene bağırıyor arkadaşlar. Bu kız bildiğiniz bana aşık olmuş ya, öyle böyle değil. Şimdi o da biliyor tabii onu zor durumdan kurtarıp yuva olduğumu. Bana karşı ayrı bir vefalı, ayrı bir seviyor beni. Bak şimdi kızım gel. Kızım gel. Aferin benim kızıma, gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel bir seveyim seni, gel. Gel babasının aşkı. Hele şu tatlılığı bir yakından göster, yakından. Şu kızımın şu tatlılığını bir yakından göster. Çok şükür arkadaşlar ufak tefek iyileşmeye başladı. İnşallah tez zamanda, yani bir ay içerisinde. Ne oldu? Gene bağırıyor bak gene. Gene bağırıyor. Yerim o senin gözlerini minik kız. Bir ay içerisinde inşallah kendine gelecek değil mi kızım? Gel. Gel. Aferin, gel bakayım. Hatta bugün onu da bir denize götürmek istiyorum arkadaşlar. Dedim hani diğer köpekleri götürüp video çekecektim ya size. Dedim bu kızımı da götüreyim he. Kızım gidelim mi denize? Gel. Yanıma gel, yanıma. Nereye? Bak bak bak, tavukların peşine gidiyor. Bak bak bak. Bak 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 bak. Ördekleri kovalama. Az önce ördeğin birisini kovalıyordu da. Horozlar vurur bak sana kızım. Gel. Gel. Yanıma gel. Gel bakayım, gel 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 gel. <coughs> Yorumlarda da çok isim önermişsiniz. Vallahi hangisine koyacağım ama karar veremedim de bak horoz nasıl dikeldi ona. Bu horoz var ya, ona vuracak gibi duruyor arkadaşlar. Kızım gel. Oralarda fazla gezme, gel. Seni küçük görüyorlar, gel. Gel. Gel bebeğim. Bugün de arkadaşlar konumuz Raşa. Biliyorsunuz en son Raşa'yı salmıştım. Ee, Carlos'un yanına gitmişti. Ayıyı çıkarmıştım çiftleştirmek için. Olmamıştı kızana tam gelmediği için. Şimdi kızana tam gelmiş. Bugün ayıyla birlikte onu salacağım. İstediğimiz eşleşmeyi yapacağız Allah nasip ederse. Bakalım hani Raşa da ayıyı beğenirse diyeyim yani. Bir de öyle bir şeyimiz de var. Ondan sonra Raşa'dan güzel bir yavru almak istiyorum. Biliyorsunuz dedim size artık üretime başlamak istiyorum. İlerleyen zamanda da yeni yeni köpekler de getireceğim arkadaşlar. Cins köpekler. En azından dedim bir yandan başlayalım. Hem evlatların masrafları çıkar. Hem onlara daha iyi, daha konforlu, daha güzel bir şekilde bakarım. O yüzden de böyle bir plan düşündüm arkadaşlar. Sizce mantıklı mı değil mi? Yorumlara yazın. Bu arada güvercinlerimi de saldım. Gelin onlara da bir bakın. Güvercinlerim. Taslarına da su doldurdum yüzsünler diye. Biraz yüzmüşler, ıslanmış herhalde bazıları bak. Kümeste kalanlar var gene, onlar da yumurtaya yatanlar. Eşhandekileri de salmadım. Onları kapatana kadar canım çıkıyor çünkü. Dedim bu tayfa bir gezsin. Dün salamamıştım onları vaktim olmadığı için. Bugün iyi bir saldım. Onlar da artık tavuğa döndü. Maalesef <laughs> artık uçmayı da bıraktılar. Tavuk gibi anca yemleniyorlar arkadaşlar.
Ha, tabii onların kümesi de kaldı. Şu kümesi de bir yapsaydık artık. Şu kümesi de bir yapsaydık artık Allah izin verirse. Siz verin bana gazı yorumlarda kümesi yap yap diye. Siz çok istediğiniz zaman ben yapıyorum arkadaşlar. Vallahi her şey sizin istemenize bağlı. Bakıyorum talep çok var mı? Varsa hemen yapıyorum, haberiniz olsun. Aferin benim aslanlarıma. Bu arada sizden ricam, lütfen beni kırmayın. Destek olmak için bu videoyu beğenip bu kız da ayağımın altında geziyor bak. Yorum atıp bir de abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz en çok yorum atanların yorumlarını paylaşıyorum. Lan arkadaşlar ne kadar yorum atıyorsunuz maşallah ya. Kimi seçeceğimi şaşırıyorum. Hepsini tek tek sayıyorum. Maşallah nasıl bir eliniz var. Helal olsun vallahi arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini de okuyorum. Şu anda da ekranda en çok yorum atan üç kişinin ismini görüyorsunuz. Siz de benim yorumum videoda çıksın isterseniz aşağıya atabildiğiniz kadar yorum atın. Şimdi dışarıya bir çıkalım. Kızım bak sana iyi mi dedim onları? Sen niye sözümü dinlemiyorsun benim? Sen niye sözümü dinlemiyorsun? Şu tavuk dışkısını yemeyi bırakacaksın, anladın mı? Böyle yaparsan olmaz. Ondan zehirlenirsin, duydun mu? Ama gözünü seveyim, midemi kaldırdın ya. Yani arkadaş. Gel şunun ağzını bir yıka bakayım. Getir şunun ağzını bir yıkayalım hele. Yapma diyorum öyle şeyler sana. Yeme o pisliği. Duymuyor musun sen? He? Seni seviyorum diye iyi niyetimi kullanma diyorum kızım sana. Seni yüzmeye götüreceğim, tamam. He, hadi koş bakayım. Deniz suyu hem senin tüylerine iyi gelir. Gece bekle. Hayır kızım bekle orada. Dur kızım sen dur dur dur. Geçin bakayım. Bu kızımı geri bir içeri koyayım arkadaşlar da. Geç kızım. He. İnşallah bu da kaşla göz arasında kaçmaz dışarı. Biraz ondan korkuyorum da. Bak Jeki. Jeki görüyorsunuz bak. Evet, <laughs> yavruyu hepsi çok merak ediyor. Hepsi koklamaya çalışıyor. Aferin benim bebeklerime. Şu az önce de kayışı getirdim, tamam mı? Şu yeni aldığımız kayışla çıkaracağım ayıyı. Gece de bunu gördü. Hemen onu gezdireceğim sanıyor bak. Hadi gece gidiyoruz gel. Bak bak bak. Hadi gece gidiyoruz. Konu gezmeye gelince sana bir enerji geliyor kızım. Yoksa bahçede gün boyu yatıyorsun. Konu gezme olsun yeter ki. Aynı babasına çekmiş. Babası da aynı. Normalde yatar. Konu gezmeye gelince bir enerji geliyor bana. Şimdi gençler siz ne yapıyorsunuz lan? Oraya pusu kurmuş saklanmış gibisiniz. Otların arasına. Aslanlarım. Arkadaşlar. <laughs> Dün bir çarşıya gitmiştim. Geldim biliyorsunuz. Lan eve bir geldim. Şu bizim Maraz Raşa'nın peşinde geziyor. Çiftleşmeye çalışıyorlar da boyu da yetmiyor. Maraz'la Apollo ikisi geçmiş Raşa'nın başında bekliyor eşleşmek için. Allah'a şükür çiftleşemediler de. Yine de ister istemez biraz benim aklımı aldılar. Ne oldu Mazlum, sen de mi çiftleşeceksin? He? Sen de mi çiftleşmek istiyorsun? Mazlum da o köpeğe bakıyor ya. Aslında o köpek Mazlum'a da benziyor değil mi arkadaşlar? Mazlum'a da benziyor. Bak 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 bak. Şşt, oğlum sakın ısırırsın onu, tamam. Oynayın o yeni kardeşimiz, tamam. Kızım sen de bir ağlama. Bir rahat dur bakayım.
Aklım fikrim benimle temas edecek illa. Temas bağımlısı mıdır? Nedir bu kızımız ya? Şimdi gelin Raşa'yı bir salayım arkadaşlar. Ondan sonra ayıyı çıkartacağım. Bir ayıyı salacağım. Raşa, Raşa'yı dün buraya kapattım. Dedim ne olur ne olmaz. Kaşla göz arasında çiftleşirler, mifleşirler, Allah korusun. O yüzden dedim sen kızım bir kapalı kal. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ayıyı salacağız ya, bunlar da erkek ya. Kızan kokusu olduğu zaman inşallah ayı, maraz, tosun, Apollo falan kavga etmezler. Sanmıyorum. Ayıya baksana, ayıya nasıl bakıyor. Kokuyu aldı ya. Kokuyu aldı ya, nasıl bakıyor arkadaşlar. Raşa geliyor mu? Hadi gel. Hadi gel seni bir salayım gel. Bak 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 Tosun'a bak bak. Ya o yemek var mı sanıyor? Bak Raşa gene ekelemeye başladı bile bak. Bak. Ne oldu gene, neyin gazına geldin gene? Şu geceye bir artistlik yapma geceye. Bir akıllıdır akıllı. He? Bir akıllıdır akıllı. Duydun mu? İşin gücün artistlik yapma kızım ya. Gel. Hadi ayıyla bir salayım seni gel. Ayıyla onun yavruları güzel attı arkadaşlar. O yüzden tekrardan Raşa'yla ayıyı eşleyeceğim. Aslında böyle gönlümde ne var biliyor musunuz? Çiftliğe diyorum orijinal bir Sivas Kangalı getireyim. Şimdi ayı Anadolu çoban köpeği. Ee, o yüzden yani Anadolu çoban köpekleri daha büyük oluyor zaten. Ulan o da gitti içeri düştü ya. Ee, Anadolu çoban köpekleri, kangalın farkı çoban köpeği daha büyük olur. Kangal daha fit olur. Daha kısa olur ona göre. Ama bir de erkek orijinal kangal istiyorum. Şimdi eğer öyle olsaydı mesela bak Maraz'a bak bak bak. Bak bak. Ulan Maraz ne yapıyorsun lan? Hadi hemen fotoğraf çek oradan. Maraz hayırdır oğlum? He? Gördünüz mü Maraz'ı? Bak hemen Raşa'ya göz kestirdi. Bak bu Maraz çok uyanık. Diğer erkekleri de bastırmış. Çünkü diğer erkekler aslında diğer erkekleri bastırmış değil. Diğer erkeklerin hala aklı çocuk. Ama Raşa onlardan daha, Raşa diyorum. Maraz onlardan daha erken olgunlaşmış. Aklı fikri hemen eşleşmede. Ayıp Tosun yapacak mı? Dur salacağım ayıyı birazdan da. Ulan inşallah kavga etmezler. Belli olmaz şimdi arkadaşlar. Gel. Ayı. Aslan oğlum benim. Gel şu kayışı bir deneyeyim bakayım. Güzel mi? Dur bakayım oğlum. Gel. Heh. Kayışımız da şekil ya maşallah. Şimdi bir ayının yanına götürelim bakalım Raşa'yı. Heh, bak hemen hemen Raşa'yı görüyor musunuz? Kendi dişine göre birini buldu ya. Hemen kur cilve yapmaya başladı. Ayı şimdi daha Raşa'nın kokusunu almadı herhalde. İlk etrafa koku bırakmak istiyor. Ayı sakın yavruya kızarsın. Ulan yavruya bak. Bak bak o da ayıya saldırıyor ufacık böyle bak. <coughs> Maşallah benim kızıma. Kendisi küçük, yüreği kendinden büyük kızım. Eh, minik prenses nasıl yakıştı buraya, renk kattı buraya ya. Gel ayı gel şuraya şöyle bir tanış. Raşa neredesin? Ayı gel. Oğlum gel bir gezersin. Bak burada dişi köpek var gel. Gezme işini bırak şimdi gel. Gel gece dur sana demeyeyim sen de. Kayışı aldım ya kıskanıyor beni gezdir diyor gel. Ayı.
Oğlum bir Raşa'yı koklar mısın? Senden rica ediyorum ya. Gel. Şimdi yeni çık... Lan Maraz sen ne yapıyorsun? Ben burada bir şey anlatıyorum ya. Hiç fark etmedim de manyak mıdır nedir arkadaşlar? Ayının hiç umurunda değil. Ayı... Ayı bir bakar mısın? Hani bak orada senin dişi köpeğinle çiftleşmeye çalışan bir erkek köpek var ha. Fark et oğlum bunları. Tamam şimdi bir ayıyı saldık arkadaşlar. Raşa şimdi iyi bir koklasın. Bakalım eşleşecekler mi? Raşa müsaade edecek mi merak ediyorum. Şimdi dediğim gibi e, yavru üretimi var artık kafamda ve bunu artık ticari olarak yapma planım var. Biliyorsunuz arkadaşlar bu kadar evlat besliyorum ve sevdiğim bir işi yapmak istiyorum. Ben üretime karşı değilim. Nasıl karşı değilim? Sadece güzel bakıldığı zaman, güzel ilgilenildiği zaman, sahip çıkıldığı zaman niye karşı olayım ki? Zaten sen bunları doğaya salsan hep çiftleşecek bu hayvanlar. Yeter ki sen bu hayvanlara güzel bak. Bak bir şeylerini ihmal etme. Ha cilveleşmeye başladılar bak. İlgilen, sahiplen, sahip çık, güzel yedir içir. Antrenmanlarını yaptır. O zaman niye karşı olayım yani? En azından yavru olduğu zaman yavruları veririz. Evlatların kendi masrafları çıkar. Ee, yavrulardan gelen ücretlerle çocuklarıma daha iyi bakarım. Daha kaliteli mamalarla bakarım. Onlara daha güzel yerleri inşa ederim. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani en azından bize de bir gelir kapısı olur. O yüzden yapacağım. Şimdi ayı bir yeni çıktı ya bak. İyi bir erkeklik yapıyor. Bir etrafı koku bıraksın. Bir liderliğini sergilesin. Ondan sonra sıra Raşa'ya gelecek arkadaşlar. Şu anda roller değişti. Ayının Raşa'nın peşinde gezmesi lazım ki Raşa onun peşinde geziyor. Maraz! Bak Maraz'a bak. Mazlum ayıya çok sinirlendi yalnız da. Bir çıksa kavga ederler. Ayı bir yokladı bakalım birazdan devam edelim. Tamam Mazlum! Sakin oğlum. Sakin oğlum sakin. Tamam sıkıntı yok tamam aslanım. Sen de baba olmak istiyorsun anlıyorum. Sana da güzel bir dişi bulursak inşallah seni de işleyeceğim tamam mı Mazlumum? Senin şilan var Mazlum, kan kankan var orada senin. He? O çok fena ayıya kuruldu arkadaşlar. Ayıyı hiç sevmiyor ya. Bir çıksa kavga ederler. Aslında bir dahaki sosyalleştirmeyi Mazlum'la yapalım. Raşa'ya bak Raşa'ya. O da onun peşinde geziyor bak. Aha. Hele sen şu bebeklerime bak. Gel hele bakayım arkadaşlar şuraya gel. Marla. Ne yaptınız buraya? Dağıttınız mı hep kızlar? He? Bütün kızlar toplanmış. Hepsi de kız maşallah. Arkadaşlar o ton, tontiş yavruyu. Mia sakin ol Mia. Mia bak hemen geceye kuruldu. Tontiş yavruyu biliyorsunuz kendime ayırdım demiştim. Onun ismini de Esila koyduk. Nasıl Esila ismi sizce? Güzel mi? Bu yavrumuzun ismi Esila arkadaşlar. Geçen biri rahatsızlandı. Korktum kanlı ishal mi diye, çok şükür değilmiş. Hemen tedavilerini yaptım, iyileştirdim. Şu anlık bir sıkıntısı yok. Lan Maraz! Bak hele Maraz'a ya. Bak hele Maraz'a ya. Hadi! Çık! Hayır. Hayır sen de bir bak be şuna be. Gizleyeceğine bir eşleş ya.
Bu da beni sinirlendiriyor ya. Hiç umurunda değil dişi mi varmış yok mu? Ayı herhalde sallamıyor marazı. Yavruyu arkadaşlar. Ondan olabilir. Eşleşme sırasında köpek kilitlendiği zaman sperm rahime ulaşıyor. Anladınız mı? <coughs> Ve eşleşme döneminde bir erkek köpek ne kadar kilitlenirse yavrunun olma ihtimali o kadar daha sağlıklı oluyor. Ayı çok kaliteli bir köpek. Keza Raşa da aynı şekilde. Çünkü bu hayvanların ikisinin de fizikleri kusursuz. Yani bildiğin sütun gibiler. Vücutlarında ne fazla bir yer var, ne bir çaprazlık var, ne bir yamukluk var. Kuyruklar simit, göğüsler açık, kafa yapıları muazzam. Sadece Raşa kulağı kesilmediği için kendini göstermiyor arkadaşlar. Çünkü bu kangal çoban köpeklerine kulağını kesmediğiniz zaman kendini göstermiyor yani. Kesilmesi gerekiyor. Ama ben kesmedim. Gerek duymadım yani. Çünkü sürüye mi götürüyorum, dağa mı götürüyorum, kurda mı gidiyorlar? Ne gerek var yani? O yüzden arkadaşlar, ama ikisi de çok mükemmel bir fiziğe sahip olduğu için Allah izin verirse çok güzel yavrularımız atacak. Bakalım, Allah büyük. Raşa da zaten güzel annelik yapıyor biliyorsunuz. Tabii o yavruladığı zaman yavrulara yanaşana kadar canımız çıkmıştı. Gel oğlum. Gel. Niye? Yavrularını korumak için bana saldırıyordu ya. O zamanları izleyenler bilir. Gene bir risk aldık. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı Allah'tan değil mi? Bak bu yavrularım çok güzel. Maşallah benim aslan. Bu çok boylu poslu olacak. Bu da tam kangal tipi var diğerinde. Bu da Anadolu çoban köpeğine benziyor. Şu patilere baksana ya. Allah Allah, benim kolum kadar daha bu köpek kaç aylık ki arkadaşlar. Gözünüzü seveyim yani maşallah. Bunlar ileride dev gibi olacaklar. Allah nasip ederse o zaman bir görün yani. Aslanlarım benim. Yalnız orada da Maraz da bir yandan şansını deniyor. Yalnız şöyle bir şey var. Normalde erkek köpekler eşleşirken başka bir erkek köpek geldiği zaman saldırması lazım. Erkekliğini, liderliğini göstermesi lazım da aynı umurunda değil. Herhalde büyük ihtimal dediğin gibi Maraz yavru diye umursamıyor gibime geliyor arkadaşlar. Büyük ihtimal öyledir yani. Yoksa umursaması lazım. Bak. Bak. Gel onlar işlerini halletsin, biz Faysal'ın yanına gidelim arkadaşlar. Faysal gel oğlum gel. Faysal da yakınıyor tabii. Baba bana, baba diyor bana dişi yok mu diyor ya. Şu Faysal'ıma da bir dişi lazım benim ya. Gel gel. Faysal'ım gel oğlum gel. Senin sıpan olacak da sıpanı seveceğiz mi senin bakayım. Eh. Zaten kaç gündür karşıma internette sıpa videoları çıkıyor. Acayip hoşuma gidiyor sıpalar. Çok tatlı. Elinde bir sıpa olan varsa bana ulaşsın, alalım arkadaşlar ya. E Faysal. Sen niye üzülüyorsun? Sen de mi istiyorsun bir yavru sahibi olmak? Sen de mi bir baba olmak istiyorsun oğlum? Benim oğlumun neyi eksik? O niye baba olmasın? E aslan oğlum. Oğluma da nasip olursa bir dişi ayarlarsak. <laughs> Faysal. Faysal. Faysal'dan da istiyorum değil mi Faysal? O da diyor baba diyor böyle şeyleri videoda anlatma, utandı bak, bana kızıyor bak. Bana kızıyor bak. Eh hadi gel bakayım gel. Hadi. Hadi gel.
Faysal ısırma onu. Bak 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 bak. Hemen kaplana sardı bak, köpekleri ısırıyor. Gel buraya. Faysal. <coughs> Hele şu Faysal'a bir bineyim, bayağıdır binmiyorum. Gel özledim gel. Gel Faysal gel. Faysal da bizi ısırıyor ki abi. Isırmazsa. Hadi Faysal. Hadi oğlum de. De Anadolu'nun öz evladı. Bir gezdir bakayım babayı. Hadi bakayım bir gezdir bakayım. Oğlum oraya gitme, kafamı vuracağım. Oraya gitme oraya. Oraya gitme. Buraya gelir misin? Buraya gelir misin? Heh. Babayı burada gezdir. Oralara gitme. Duydun mu? Faysal şimdi sonra bende diyor. O da çıkacak. Gez. Hadi oğlum. Hadi Faysal. Koş. Hadi bakalım aslan oğlum benim. Babayı bir gezdir bakayım. Allah'ına kurbansın. Hadi bakayım babayı bir gezdir. Baban yoruldu artık. Yaşlandı bak. İşte duramıyoruz ki, bir şeyle tutunmam lazım. O da bana kızıyor iyi binemiyorum diye bak. Sen nereye geliyorsun? He? Sen nereye geliyorsun sen? He? Sen nereye geliyorsun? Gel. Heh. Allah seni. Dur. Dur tamam dur. Dur. Sana da yüz vermeye gelmeyeyim Faysal. Dur. Hayır oğlum. Şşş. Hayır oğlum. Huşt. Hayır dedim. Hey. Şşt, dur. Köpeğin can. Dur. Şşş. Hey tamam kızım gel. Gel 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 gel. Ne oldu sana gel. Ulan Faysal yüzünden hayvanın ayağına bastık arkadaşım. Gel. İyi misin kızım? <coughs> Dur. Ayağına bastın Faysal. Oğlum sen manyak mısın ya? He? Kızım vallahi bunun sorumlusu bu bak. Duydun mu? Lan bizi kapıdan içeriye tıktı ya. Gel bakayım seni bir Faysal'a bindireyim kızım gel. Gel. Faysal bu kimmiş oğlum? Yeni kızımız mı bu? <laughs> Bak kız nasıl korktu bundan. Nasıl korkmaz ki Faysal canavara benziyor arkadaş. Dur. Dur. Bekle hadi gel seni Faysal'la gezdireceğim gel. Gel kızım otur. Hadi kızım gel. Hadi gez bakalım Faysal'la gel. Dur Faysal dur, seninle oyun yapmaya gelmiyor. Hadi lan. Hüş. Manyak seni. Kızım geç sen içeriye geç. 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 Ben dedim ya abi biz nasıl bir arsız eşek bulduk. Böyle bir eşek yok ya. Bak hele korkmuyor da bak. Hadi ulan hadi. Hadi bakayım. Hele kap şunu. Kap şunu da bir akıllansın kızım kap. Heh, kız bakayım kızım şuna. Aferin sana. Gelin bakalım ne yapmış ayılar aşağı. Nereye kayboldu onlar bir bakalım. Ulan Faysal yordu beni ya. Manyak nasıl üstüme atladı. Arkada yavru olduğunu biliyorum. O yüzden rahat hareket edemedim. Ne oluyor da?
Daha bunlar eşleşmeye devam ediyor herhalde. Ya bırak, ellemeyeceğim arkadaşlar. Ayı dışarıdayken onun başında gezer zaten. Şimdi havada biraz serin. Maraz da kaşınıyor ama az kaldı bak. Ayı alacak ayağının altına seni bak. Duydun mu Maraz? Heh, reis de geldi. Koca reis de geldi. <laughs> Aslan oğlum benim. Sen bir şeyden eksik kalır mısın Faysal? Sen bir şeyden eksik kalır mısın sen? Heh. Yalnız Faysal nasıl bakıyor aşağıya baksanıza bak. <laughs> Ulan Faysal. Hadi gelin. Kızım bir şeyin var mı bakayım? Çok şükür iyi. Az önce hafif üstüne bastım ya, toparladı da şimdi iyi bak. Hafif ezilmişti az önce, kendine gelmiş. Aferin benim kızıma. Meraklı gene dışarı çıkmak istiyor. Bak gece de nasıl ilgileniyor onunla bak. Gece. Güzel kızım benim. Aferin sana. Tamam dur. Birazdan kapayacağım seni, tamam mı kızım? Ne olur ne olmaz, daha köpeklere tam güvenmiyorum arkadaşlar. Hatta o yüzden Tyson'ı da kapattım, salmadım. Geçen kızmıştı ya ona. Dedim kaçta göz arasına çıkar, belki ısırır mısırır. İşimizi dedim garantiye alalım. Kızım sen orada tavukları koruyorsun, tamam, millet de onu yap demiş zaten. Onu demiş alıştır oraya, sansarlardan korusun tavuk, tavukları demiş. Tamam mı kızım? O bir kendini korusun da bir. Ondan sonra tavuklara sıra gelir arkadaşlar. Faysal ne oldu, sen ayıyla niye uğraşıyorsun? He? Ayıyla niye uğraşıyorsun ayıyla? Ya burada bineyim şimdi sana. Hadi. Hadi burada alan müsait. Heh. Aferin lan benim aslanım. Hadi gezdir bakayım babayı de. De oğlum de. Aferin oğlum de. Aferin lan aslanıma. Hadi bakayım bir gezdir babayı. Hadi bakayım. Dur oğlum, ısırma ısırma. Dönüp beni ısırmaya çalışıyor manyak. Dur. Dur. Lan dur, ısırma diyorum. Gezdir bakayım babayı. Heh. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aha biz gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım aslanım. Hadi bakalım aslanım. Koş. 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 Baba Faysal'a bak bak. Ayıya saracak bir yandan da. Ayı saldırıyor diye cesaret edemiyor. Neyse arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.